Gümüşhane Belediyesi tarafından geçtiğimiz yıllarda şehir merkezinde yaşayan vatandaşların hizmetine sunulan klimalı duraklar soğuğun etkisini göstermeye başladığı kış aylarında toplu taşıma kullanan ve yol kenarında bekleyen vatandaşların imdadına yetişiyor. Hava sıcaklıklarının sıfırın altına düştüğü Gümüşhane'de otobüs veya dolmuş bekleyen vatandaşların soğuktan korunmak için sık sık kullandığı duraklarda yer alan sistemle hava sıcaklığının belirli bir seviyenin altına düşmesiyle birlikte klimalar otomatik olarak devreye giriyor.
Gümüşhane kış ayını sert geçiren bir memleket. E, şu anda bile eksinin altındadır muhtemelen. Soğuk havalarda gerçekten ulaşım da otomatikmen sıkıcı ve sıkıntılı olduğu için klimalı duraklar hem öğrenci için hem vatandaş için gerçekten bulunmaz bir nimet. Ben sanmıyorum ki başka illerde ne kadar var bilmiyorum ama çok yaygın olduğunu düşünmüyorum. O yüzden emeği geçen herkesten Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Buranın halkı için de, öğrenciler için de, misafirler için de hem daha farklı ayrıcalıklı hem de daha güzel bir hizmet. Herkese teşekkür ederiz bununla ilgili.
Şeyi çekilecek, değil mi? Gümüşhane'deki durakların.
Valla yararlanıyorum, çok da iyi oluyor. Çünkü aşırı soğuk bir memleket. Bunun için de bu uygulama gerçekten çok iyi oldu. En azından hani dolmuş saatlerini biliyoruz ama yine beş dakika on dakika beklemek zorunda kalıyoruz ve sıcak olması çok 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 iyi oluyor.
Arkadakiler görünmüyor.
Vallahi bence güzel bir hizmet. Ben fazla kullanmasam da kullananlar için bence güzel bir hizmet diye düşünüyorum. Yapanların eline sağlık. Öğrenci arkadaşlar, diğer vatandaşlar, toplu taşıma araçlarını kullananlar için güzel bir hizmet diye düşünüyorum. Gümüşhane gerçekten soğuk bir memleket. Ben sık sık kullanmasam da ayda da yılda da olsa zaman zaman kullanıyoruz illaki.
Ne olacak abi? Bir şey mi olacak?
Bazı şehirlerin hiçbirinde böyle bir şey göremezsiniz. Çoğu çalışıyor ve hiçbir şehirde böyle bir hizmet yok. Burası küçük şehir olmasına rağmen var.